Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, bakalım kartlar senin için neler söyleyecek. Kartlarımı karıştırıyorum. Bütün güzel enerjiyle bir hafta için niyet edelim. Bakalım kovalar. Kılıç dörtlüsü, şeytan kartı. Şimdi kovalar. Burada bir mücadele var. Ee, aslında bu mücadeleyi sen vermiyorsun. Ee, sana karşı yanlış yapmış olan bir insan senden bu tepkiyi aldı ve şu anda e, belki de hani hatasını anladığı için bir mücadele veriyor görünüyor. Ee, bu kişi seninle konuşmak isteyebilir çünkü hata yaptığını anlamış ve kendi içinde çok fazla sorgulamış seninle yaşadığı süreci. Ve bu kişi seninle görüşmek isteyebilir. Şu anda da sanki hani seni izliyor, stalkluyor, e, hayatına bakıyor gibi görünüyor. Hatası olmuş, bu hatayı düzeltmek isteyen e, birisi var sanki sevgili kovalar. Fakat bu şöyle değil. Am, hani bugün düzelteyim de yarın gene aynı şey yaparım tarzı birisi değil. Gerçekten seni hatalı davrandığını anlamış. Hatta şunu anlamış, seni yanlış kategorize etmiş hayatında. Yani hani ben seni öyle birisi zannediyordum demiş aslında kendi iç dünyasında ama senin aslında nasıl birisi olduğunu anlamış. O yüzden hata yapmış. Yani e, tabii ki öyle birisi de zannetsen zannetmesen de, değil mi? Sonuç olarak e, bir davranış modeli var. Yanlış davranmasaydın ama hata yapmış. Yani bu kişi bu hatanın farkında, düzeltmek için gelebilir diyor. Kılıç dokuzlusu, Aziz kartı, Ay kartı. Burada birisi var, hiç sesi çıkmıyor. Sanki böyle sinmiş, yok olmuş gibi. Susmuş gibi bir insan bu. Hiç hiç çıtı bile çıkmıyor yani bu kişinin. Diyorsun ki buna ne oldu ya böyle? Niye bu sessiz? Hayatında kötü bir şey mi var? Hani benden mi kaynaklı? Buna ne oldu diyorsun. Çok merak ettiğim bir şey birisi ama e, onunla ilgili şunu öğrenebilirsin. Belki de hayatında başkası var. Belki de o sessizliğinin arkasında üçüncü bir kişi olabilir. Sanki bir başkasıyla görüşüyor gibi görünüyor. O yüzden sana karşı sessizliğe bürünmüş olabilir. Para sekizlisi, kupa dokuzlusu, para şövalyesi ve değnek kralı. Şimdi burada e, böyle bu ilk başta gördüğümüz kişi herhalde. Ya sen, seninle iletişim kurmaya çalışacak. Çok bariz. İkinci kez çıkıyor.
Ve araya birini koyabilir. Belki bir arkadaşın aracılığıyla ilk olarak ya bir haber gönderebilir. Ya da hani işte falanca da seni sordu. Ya da işte ortamda o da vardı işte. Ee, o da geldi falan. Sen yoktun, seni de merak etmiş falan gibi. Yani arada birisi var sanki onun aracılığıyla e, senin ne yaptığını öğrenmeye çalışıyor gibi görünüyor sevgili Kova burcu. Ama sen hiç renk vermiyorsun. Neden biliyor musun? Çünkü o başkalarına güvenmiş başta, hata yapmış. Belki o hata yapan insan işte bu. Şimdi de diyorsun onlara sorsun anca, gelip bana sormaya cesareti yok çünkü. Ya da gitmiş belki bu başkalarıyla da birlikte olmuş olabilir. İkinci hatta üçüncü kez verdi. Peki devam edelim bakalım sevgili kovalar. Değnek dokuzlusu dünya kartı. Şimdi geçmişte sana karşı duyguları olan birisinin tekrar geleceğini söylüyor. Ee, zaten gitme sebebi de o kadar belirsizmiş ki. Yani gitmesine de bir sebep yok. Şu anda gelmesine de bir sebep yok. Ee, bu başka birisi ama. Hatta e, belki iki üç ay olmuş yani siz onunla görüşmeyeli, konuşmayalı. Birdenbire kaybolmuş olan bir kişi şimdi tekrar geri gelmek isteyebilir, konuşmak isteyebilir gözüküyor. Olayı tekrar düzeltmek isteyecek, tekrar toparlamak isteyecek. Ama şunu söyleyeyim. Sen e, bu hafta duyduklarınla, gördüklerinle sevgili Kova şunu söyleyeceksin. Yani bu da mı oldu? Bu da mı geldi? Bunu da mı gördük falan. Bunları söyleyebilirsin bu hafta. E, şaşırtabilir etrafında duyacaklar sana. E, böyle hani şaşırabilirsin. E, hani hiç aramam diyenler arayabilir, olmaz diyen şeyler olabilir. Çok değişik, çok şaşırtmacalı bir hafta olacak sanki senin için. Peki devam edelim bakalım. Ay bu kim ya? Evet bak şimdi burada birisi var ortamda. E, kendisi hakkında hiçbir bilgi vermiyor bu kişi, hiç renk vermiyor. Ama senin hakkında bazı şeyleri gidip gidip anlatıyor sağa sola. Bu iş yerinde, sosyal ortamında bir insan olabilir. Bu kişiye dikkat et. Hani sanki kendisi hakkında hiçbir şey anlatmıyor ama senin hakkında konuşuyor, etrafındaki insanlara anlatıyor. Ee, ve bu kişiye dikkat et diyor kartlar. Bu kişiyi zaten sen biraz anlamışsın hani ne yapmaya çalıştığını, laf yetiştirdiğini. Mesela senin ağzından böyle negatif bir şey alıp işte onu yöneticiye yetiştirmek, başkasıyla aranı bozmak için kullanmak gibi boş bir insan yani işin açıkçası. Boş, gereksiz e, bir insan. Böyle bir insandan sanki bu hafta yine bir hamle sana gelebilir gözüküyor. Ama sen burada o kadar rahatsın ki yani onu da çok iyi tanımışsın. Hatta şunu yapıyor olabilirsin bak para üçlüsüyle.
Ben seni zaten yetiştireceğini biliyorum sevgili arkadaşım ama ben yetiştireceğini bilerek sana bir şeyler söylüyorum. O, o lafın da e, gideceğini biliyorum. Sen biraz böyle yapıyorsun. Nereye gideceğini biliyorsun, bilerek söylüyorsun o lafları ona ki gitsin diye. Böyle bir şey. O da işte biraz e, ağzından laf aldım zannedip seviniyor kendi çapında. Boş bir insan. Peki sevgili Kova, şimdi e, şöyle yapalım. Aklından kalbinden geçen soruyu düşün bakalım. Kartlar ne söyleyecek? Ve e, sevgili arkadaşlar, aşağıda bir yerlerde çıkıyor olması lazım kanalımızın katıl linki. E, katılıp destek verebilirsiniz kanalımıza daha çok e, sizin için video çekmemiz adına. Ama tabii ki e, orada sadece destek mi veriyorsunuz? Hayır. Kendiniz için video alabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Katıl özel video linkiyle. Eğitimlerimizi izleyebilirsiniz. Tarot eğitimleri veya video arşivini izleyebilirsiniz. Oraya göz atın. Artı bir de YouTube mağazamız var aşağıda. Yine oradan da kişisel raporlarınızı alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi para ikilisi, değnek ası ve para kralı. Şimdi e, Kova burcu burada maddi iş anlamında bir başlangıç yapacağın görünüyor. Yeni bir başlangıç. Eğer maddi konulara odaklıysan burada hani sanki gelir gider dengenin yerine oturacağını, e, güzel bir iş başlangıcı yapacağını, belki kendi işin ya da yeni bir iş kapsamında bir şeye adım atacağını ve bunun da e, gidişatının çok güzel olacağını söylüyor. E, belki şu an hani buna odaklısın ya da e, aşk hayatınla ilgiliyse de özellikle Boğa, Başak, Oğlak burcundan e, birisi ya da yükseleninde olan birisiyle e, aranda yeni bir başlangıç, e, belki bir mesajlaşma, buluşma bu hafta söz konusu olabilir diyor. Böyle gördüm güzellerim, yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın ve tekrar